Hadi git canım.
Hayır hala. Bugünkü bölümde ağlama. Bugünkü bölümde çok fazla aksiyon ve tehlike var. Gözyaşı dökme. Bugünkü bölümü ağız tadıyla izleyelim.
Rolly çok haklısın kızım. Her şeyi halletmek zorundayız. Gotam hemen temizliğe başla. Rolly sebzeleri kes. Mina ve ben yemeğin geri kalanını hazırlayacağız.
Evet, tamam.
Hadi, hadi. Çok çalışmamız gerekiyor. Hadi.
Durun durun. Burada durun. Ne kadar?
elli rupi efendim.
Tamam. Bunu alın.
Fan iyi çalışıyor. Gerçekten çok önemli. Ama eski kablonuz ne olacak?
Böyle dans edeceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Evet.
Ah bak, Simar'ın babası. Merhaba diyelim, gel.
Sessiz ol seni aptal.
Neden?
Simar burada.
Simar.
Evet.
Simar. Bak baban şurada.
Ha. Ba- ba- babam.
Aramızda yürü ve şalınla yüzünü sakla.
Evet, yüzünü kapat.
Affedersiniz efendim, kapı ne zaman açılacak?
Bakın, hiç kimse sabah dokuzdan önce içeri girmeyecek. Lütfen kapının yanında beklemeyin. Hepiniz sıraya girin.
Uf, makyajım bozuluyor. Şahrukh beni görürse ne düşünür? Efendim lütfen hemen kapıyı açın. Makyajım bozuluyor.
Hayır hanımefendi, ben bana söyleneni yapmak zorundayım.
Hayır olamaz. Bu kapı ne zaman açılacak? Amca burada. Bizi görürse başımız belaya girer.
Hayır Neyna. Lütfen bir şey yap. Burada burada uzun süre böyle duramam. Babam beni her an görebilir.
Simar, sen merak etme. Ben bir şeyler yapacağım. Geri döneceğiz. Sıramızı tutun. Gel. Kenara çekilin. Beyefendi, içeri girebilir miyiz? Biliyor musunuz biz kıyafetlerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Makyaj yapmalıyız, hazırlanmalıyız. Kadınların hazırlanmaları çok uzun sürüyor. Bunun hakkında bir fikrin var mı? Ee, evde annen veya kardeşin yok mu?
Hanımefendi, evet var ama ben ne yapabilirim? Tam olarak bana talimat verildiği şekilde yapacağım. dokuzdan önce kapıları açmamam söylendi. Şimdi bunun için ne
Gidin ve sıranın
Ama
yapabilirim?
arkasında durun lütfen.
Lütfen gider misiniz?
Gidin ve sırada bekleyin lütfen.
Sıranın arkasına geçin. Lütfen geçer misiniz?
Suryakant, görebiliyor musun? Ülkemizde iyi bir adam öğüt veriyorsa veya sosyal hizmet hakkında tartışılıyorsa o zaman buradan hiç kimse bulamazsın. Ama televizyonda görünmek için bir sürü insan gelmiş. Hindistan'ın geleceği bana hiç iyi görünmüyor. Tanrı'ya şükürler olsun ki kızlarım tüm bunlardan uzak yaşar. Alo? Evet evet. Evet evet orada olacağım. Geri döneceğim, dikkatli ol. Ha, özür dilerim.
Ben halamı arayıp buraya ulaştığımı söyleyeceğim, tamam mı?
Peki tamam.
Hepiniz dikkat edin. Burada bir kablo var, dikkat edin.
Simar, babam buraya doğru geliyor.
Merhaba amca.
Merhaba, merhaba. Yani ikiniz de henüz televizyondan vazgeçmediniz değil mi?
Amca, bir kez seçmelere girdiğimizde o zaman vazgeçeceğiz. Hem zaten bu seçmeler için çok fazla hazırlandık amca. Hı hı.
Gerçekten mi? Eğer derslerine böyle zaman ayırsaydın ve çok çalışsaydın o zaman daha iyi olmaz mıydı kızım? Kızım Simar'a bakın. Her zaman sınıfının birincisi değil mi? <laughs> Yarın eğer ailen senin için bir aday bulursa o zaman ne kadar eğitimli ve yetenekli olduğuna bakacaklar. Hangi dans yarışmasına katıldığına bakmayacaklar. Haksız mıyım? Söylesenize.
A- amca neden öyle söylüyorsun? Simar da yapıyor.
Ne? Simar'ın bu dans yarışmasına katılacağını mı kastediyorsunuz? O burada mı yani?
Hayır amca, öyle değil. Demek istediği Simar çok çalışır ve sınavlarda her zaman birinci olur. Yani onun notlarını da kullanabiliriz. O zaman biz de iyi talipler buluruz. Evet de.
Ee, evet amca, evet.
İşte bu yüzden inancım tam. Benim kızım Simar asla burada olmayacak. Biraz işim var.
Tamam.
Hah, Simar.
Sen Simar'ın düşmanı mısın? Amcadan saklamamız gerektiğini bilmiyor musun?
Ben Simar, üzgünüm.
Açın kapıyı. Kapıyı açın. Yoksa kıracağım. Açın kapıyı.
Açın kapıyı. Kapıyı açın artık. Açın şu kapıyı. Kapıyı açın.
Kapıyı.
İçeri Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Kapıyı açın. Yoksa kıracağız. Açın şu kapıyı artık.
Beyefendi lütfen sessiz olun. Hey, lütfen, lütfen bekleyin. Lütfen sessiz olun. Tamam, tamam sessiz olun. Lütfen bekleyin, lütfen. Sakin olun. Sakin olun lütfen, sessiz olun. Efendim lütfen, lütfen sakin olun. Lütfen, lütfen sakin olun beyefendi, lütfen. Lütfen sessiz olun. Hey bekle, tamam bekle, bekle. Hey, sakin ol, tamam sakin olun. Sakin olun.
Hayır, bizi dinle. Bizi dinleyin, bizi dinleyeceksiniz.
Bekleyin, tamam sakin olun. Sakin olun lütfen.
Aç kapıyı.
Bir sakin olun, evet.
Aç şu kapıyı.
Sizlerin nesi var böyle? Yaşlılara biraz olsun saygınız yok mu sizin? Sen, Pavan Chothari'nin tuğla yapan oğlu değil misin? Bu insanlar dışarıdan geldiler. En azından şehrimize saygı gösterin. Kapı açılacak. Merak etmeyin. Kapı bir süre sonra açılacak. İçeride elmas dağıtmıyorlar.
Kapıyı açıyoruz. Lütfen yavaşça gelin ve birer birer girin. Lütfen birbirinizi itmeyin. Teşekkür ederim.
Simar'ın böyle bir şalı vardı. Alo? Hayır. Simar bu kalabalıkta olamaz. Hayır.
Simar hadi. Baban gitti. Sıraya geri geçelim. Hadi. Gel. Gel gel.
Adın ne?
Bir saniye bekleyin. Adınız ne?
Ben Simar Divedi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Abi vaktinden erken geldiler. Yakınlarda bir oteldeler. Hemen buraya gelmen gerekiyor. Ben de şimdi onları buraya gelmeleri için arayacağım.
Ha Divakar, bu nasıl mümkün olabilir? Burada çok işim var, en azından işlerimi bitirmek zorundayım. Hemen gelemem.
Aa evet tamam tamam işini bitir. Ondan sonra çabuk gelmeye çalış. Dinle, vaktinden erken geldiler. Ama onlara zamanından önce geldiklerini ve beklemeleri gerektiğini söyleyemeyiz.
Ha, evet anlıyorum ama şey... E,
Abi bak endişelenmene gerek yok. Ben evdeyim zaten. Ben her şeyi halledeceğim. Ama işini bitirir bitirmez hemen buraya gel.
e aslında e, burada çok iş var. Ve işi onlara verip ayrılamam buradan Divakar. E, bak şöyle yapalım. E, sen buraya gel.
Tamam abi. Eğer öyle diyorsan orada olacağım. Hem zaten burada olman benim için daha önemli.
E, bu harika. E, peki. E, siz işinizi yapın. Biraz işim var. E, sonra geri döneceğim.
Şimdi ne oldu?
Ah hiçbir şey. Abimin oradaki işi denetlemek için işi bilen birine ihtiyacı var. Bu yüzden oraya gidiyorum.
Ah.
Ama Divakar...
Ne oldu yenge?
Ortalık karma karışık.
Sorun ne?
Divakar, buradaki her şey sorun. Sana ne söyledim ben? Peder yarın için uğurlu gün dedi. Ama sen bugün çocuğun ailesini getirmeye karar verdin. Şimdi ortalık karıştı. Çocuğun ailesini yalnızca sen tanıyorsun. Burada olmazsan nasıl halledeceğiz?
Ya biraz olumlu düşünür müsünüz? Kötü bir şey olmayacak. Her neyse Simar'dan hoşlanmazlarsa eğer aptallar demektir.
Evet, bu doğru.
Bakın her şey yolunda gidecek. Bu insanlar öyle değiller.
Abla gördün mü işte? Sana söylemiştim.
Oh Mina, şikayet etmenin zamanı değil şimdi. Hiçbir şey ters gitmeyecek. Hadi, hadi oturup iyice bir düşünelim.
Hala, Divakar amcama söyleyelim. Mutlaka bize yardım eder.
Hayır Roli. En son bizi sinemaya götürdüğünde hatırlıyorsun. Camla onunla konuşmayı kesti ve onu evden kovdu. Bu sefer yardım ederse eğer dostlukları kesin bozulur artık.
Ah, Rohan'ın yardımını alabiliriz.
O mu? O aptal ne yapacak? Bize televizyon izletmenin dışında her konuda bizim yardımımıza ihtiyacı var. Bizim onunkine değil.
Evet hala, bugün önemli bir gün. Bugün karışmamalı.
E, Rohan'a burada ihtiyaç yok. Ona başka bir yerde ihtiyaç var. Bunu size sonra söylerim. Rolly, sen hemen Simar'ı ara. Ona babanın yakında eve geleceğini söyle ve Divakar'ın oraya geldiğini de. Ona seçmelere girmesini ve hemen eve gelmesini söyle. Hadi ara onu.
Evet.
Mina, her şey yoluna girecek.
Alo?
Alo abla. Aa, babam eve geliyor. Ve şey, Di Divakar amca...
Ver, ver, ver. Onunla ben konuşacağım. Simar canım, beni dinle. E, bu arada Divakar amcan oraya geliyor.
Ne?
E, mümkünse seçmelerine daha erken gir. Bir bahane bul, onlara evde acil bir durum olduğunu söyle. Ki var zaten. Ve dinle, o zamana kadar buradaki her şeyi biz halledeceğiz.
Hala, Şaruk.
Ah, dinle, ee, Şahrukh orada mı?
E, e, hayır.
Hayır mı? E, tamam, orada olacak. Ona selamlarımızı ilet. E, canım, çok iyi dans et. <laughs> E, Vrindavan'ın itibarını koru. E, tamam, çabuk gel. E, hadi gidelim. Hadi hadi.
Sorun ne?
E, şey, e, babam eve gidiyor. Kardeşi Divakar amca da buraya geliyor. Hemen bir şey yapmam ve direkt eve gitmem gerekiyor kızlar.
Tamam, sorun değil. Gideceğiz ve organizatöre rica edeceğiz. Simar'ı seçmelere daha erken alın diyeceğiz. Onlara herhangi bir sebep vereceğiz. Gidelim mi?
Her şey yolunda mı? Işıklar açık mı? Kontrol etmek için orada olacağım. Tamam. Ve bir...
Efendim.
Bir dakika. Evet.
Efendim şey, ben Simar Divedi. Efendim lütfen seçmelerde daha erken yarışabilir miyim? Efendim, benim hemen eve gitmem gerekiyor. Çok önemli bir işim var.
Üzgünüm. Size verilen numaraya göre girmeniz gerekiyor.
Ama e, efendim lütfen.
Üzgünüm.
Yalvarırım Tanrım. Lütfen evde her şey hallolsun.
Merhaba. Evet, söyle bana. Kırmızı kablo mu? Evet, onu arabanın arkasına koydum. Yağı da kontrol edin. Eğer azsa yeniden doldurun. Evet. Tamam. Gerçekten benim elemanların hepsi aptal. Dikkat etmezsem iş mahvolur. Abla Divakar da hala buraya gelmedi.
Camna, sakin ol. E, neden moralini bozuyorsun? Çocuğun ailesiyle yüzün böyle asıkken mi tanışacaksın?
Abla ben e, Simar'ı göremiyorum. O nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.